İyi akşamlar efendim. Osmanlıca veciz sözler var biliyorsunuz. Bunlar bir levha halinde, bunlar bir sülüs, celi sülüs yazı halinde, değişik süslü şekillerde yazılıyor. Dolayısıyla bunları görüyoruz. Güzel bir hat. Misafirlerimiz de görüyor. Ama bizim okuyabilmemiz lazım. Mesajını alabilmemiz lazım. Bu yüzden biz bilgiçlik ve ukalalık mı dersiniz, ne dersiniz? Sizinle beraber bunu açıklamak, okumak istiyoruz. Zaten okuyan arkadaşlarım vardır. Hata sevap olursa düzeltirler. Hata bize aittir, sevap size aittir. Yorumlara yazarlar. Böyle ulaşmak istedik size. Bunu paylaşmak istedik. Çünkü bu tarihin bize mektupları, tarihin bize antika asar, değerli kıymetli eserler diyoruz ya. Bu eserlerin levhaları, bu eserlerin hatları, bu eserlerin tarihleri ne kadar kıymetliyse içindeki mesajlar da o kadar kıymetli. Evet. Okuyorum şimdi. Dünyanın, şimdi bu harf yok değil mi bizde? Şimdi dünyanın, bizim Antalyalı yörükler len senin benim derler. Onun için böyle bir harf yoktur bugünkü Türkçemizde. Biz bunu Osmanlıca, Osmanlı Türkçesinde sağır kep deriz. Dünyanın varına aldanıp, dünyanın varına aldanıp dime. Bugünümüzde deme dersiniz. O zaman dime diye yazılmış. Dünyanın varına aldanıp dime var mı ben gibi. Böbürlenme, kibirlenme, gururlanma. Dünya varlıkları seni aldatmasın. Var mı ben gibi deme. İkinci satırda ne diyor? Bir muhalif yel eser. Hiç esmediği taraftan, ters taraftan bir yel eser. Alışık olmadığınız denizden bir yel eser, kuzeyden bir yel eser. Efendim bunlar çok güzel rüzgarlardır. Öyle bir yerden eser ki çatıları uçurur. Ne bileyim ekinleri yakar. Efendim sen böyle kibirlenip gururlanıp ben gibi var mı deme. Deme var mı ben gibi. Bir muhalif yel eser. Evet, savurur. Savurur demiş. Bir muhalif yel eser savurur. Harman gibi. Eskiden harman yaba dediğimiz tahtadan yapılmış bir o tahta vardı. Çok güzel bir harikadır o. Rüzgar estiği zamanları kollarsınız. Böyle kaldırırsınız samanları havaya. Rüzgar ne taraftan esiyorsa onu rüzgara doğru kaldırdığınızda besmelelerle, dualarla teneler, tene dediğimiz buğday taneleri, buğdaysa tabii harmanda buğday varsa, arpa varsa aşağı düşerdi. Samanlar da biraz ileri giderdi. Evet, bir muhalif yel eser, Savurur harman gibi demiş. Evet, bu güzel veciz yazıyı da sizlere kazandırmış olduk. Bir eşref saatinde, uygun saatte okursunuz inşallah. Şimdi geldik çok güzel bir yazıya. Peygamber Efendimiz'e ithafen yazılmış. Çok derin manalar içeriyor. Eya Habibi Hüda. Huda da denir. Kürtçe'de de vardır bu. Hudi falan da derler. Huda. Hüda Türklerde Allah Teala'nın şöyle bir şey vardır. Bir isim zikredilince tekrar tekrar zikredilmez. Başta Allah Teala zikredilmiştir. Ondan sonra Hüda diye ifade ederler. Mesela olduğunuz yer Allah lafzının ifadesine müsait olmayabilir. Hüda'ya emanet derler. Eya Habibi Hüda. Bu bir başlangıç sözü. Ey Allah'ın sevdiği kul. Ya. Eya Habibi Hüda. Eya Habibi Hüda. Sen kelimesini görüyorsunuz. Sen, sen. Eya Habibi Hüda. Sen görür müsün layık? Görür müsün layık? Eya Habibi, Eya Habibi Hüda. Sen görür müsün layık? Ki ümmetin, sen görür müsün layık ki ümmetin, demi haşre, demi haşre, dem zaman biliyorsunuz. Ki ümmetin demi haşre, haşre, mahşere, mahşer zamanına demi haşre olmaya selamette. Yani ey Habibi Hüda, sen layık görür müsün ki ümmetlerin haşir vaktinde selamette olmasın, onlar cehenneme gitsin ister misin? Ümmetlerini selamette görmemek ister misin? Şefaat, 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 şefaat etsen eğer, şefaat etsen, etsen, şefaat etsen, sağır kefkine var burada. Şefaat etsen eğer, ya şefaat etsen eğer, asiyanı küffara, bu isyankar, inkar edenlere, bütün inanmayanlara, günahkarlara, onları kurtarsan, şefaat etsen, Allah'tan onların aff ve mağfiretini dilesen, peygamberlerin bu dilek hakkı vardır. Ya Ve diyor ki orada böyle yapsan yerinde yeller eser. Yerinde yeller eser. Neyin yerinde yerler eser? Cehennemin yerinde yerler eser. Sen bütün bunları yapsan, bütün ümmet için hem şefaat etsen hem dua etsen, kıyamette onları selamette görmek dilesen ne olur? Düzahın yerinde, kıyamette yerinde yerler eser düzahın kıyamette. Sen şefaat edersen küffara, sen şefaat edersen isyankarlara, yerinde yerler eser düzahın kıyamette. İzzet Efendi yazmış bunu da. Bu güzel şiiri. Yani düzahına atma bizi diye kasideler vardır ya. İşte düzah bu Farsça'da cehennemin de diğer adlarından bir tanesi. Ya Resulullah diyor, sen şefaat etsen, sen bu küffara, sen bu isyankarlara yardım etsen, Allah'a dua etsen, af ve mağfiretlerini dilesen ki peygamberlerin bu hakkı vardır. Ya ümmetlerin diyor haşre selametle çıkmazsa, sen bunu layık görür müsün ya Habibi Hüda şeklinde bu mübarek İzzet Efendi'nin böyle bir seslenişi var kardeşlerim. Bu güzel Osmanlıca levhayı, bu merhum şairin bu güzel dizelerini sizlerle paylaşmış oldum. Gününüz, akşamınız güzelliklerle geçsin. Bu tür güzel sözlerle gönlünüzü, kalbinizi tezyin ediniz, süsleyiniz. Allah'a emanet olunuz.